Bir gün uyanırsın ve aniden fark edersin. Ne kadar koştun, ne kadar verdin, ne kadar sustun ama bir türlü görülmedin. Herkesin yanında oldun, herkesin yükünü taşıdın, herkesin kriz anında sırtlan oldun. Ama sen düştüğünde etraf çöl gibi sessizdi. İşte o an anlamaya başlarsın. Sorun senin iyi olman değil. Sorun bu iyiliği stratejisiz dağıtman. Bu dünya duyguya değil dengeye saygı duyar. Sen herkese evet dedikçe seni güçlü değil, kullanışlı biri olarak görürler. Ve en acısı da şudur, senin varlığın zamanla onların konfor alanına dönüşür. Ne kadar çok verirsen o kadar hakkıymış gibi davranırlar. Çünkü insan doğası böyle işler. Bedel ödemeden alınan her şey değersizleşir. Ve sen bir gün hayır dediğinde o ana kadar verdiğin her şey unutulur. Sadece vermediğin o tek şey için suçlu olursun. Biliyor musun? Asıl gücün ne biliyor musun? Her zaman ulaşılabilir olmamak. Her mesajı anında cevaplamamak. Her yaraya merhem olmamak. Çünkü sen ne kadar hazır olursan o kadar görünmez olursun. Birisi sana sen değiştin dediğinde gülümsemelisin. Çünkü artık evet değiştin. Artık herkesin derdini sırtlanan ama kendi acısına bile zaman bulamayan biri değilsin. Artık önce kendine ben buna değer miyim diye soruyorsun. Ve bu zayıflık değil. Bu gerçek bir içsel devrim. Eskiden sen sustuğunda insanlar sessizliği fark etmezdi. Ama şimdi susuyorsun. Ve bu suskunluk bile bir mesaj gibi yankılanıyor. Çünkü artık biliniyor, sen sebepsiz susmazsın. Sen geri çekiliyorsan orada bir çizgi aşılmıştır. Ve kimse o çizginin ne zaman, nerede çizildiğini fark etmemiştir. Çünkü hep sessizce geçildi. Ama artık değil. Bir zamanlar anlaşılmak için çırpındın. Kendini anlatmak, açıklamak, savunmak. Ama sonra fark ettin. Gerçek güç anlaşılmakta değil, anlaşılmayı beklememektedir. Senin gerçek gücün kim olduğun konusunda kimsenin onayına ihtiyaç duymamandır. Çünkü güçlü insanlar haklı olmakla değil, gerekmediğinde susabilmekle büyür. Artık her şeyi anlatmıyorsun. Artık her his için bir sebep açıklamıyorsun. Çünkü biliyorsun. İnsanlar duymak istediklerini dinliyor, gerisini siliyor. O yüzden sen anlatmadıkça daha net anlaşılıyorsun. Ve şunu kabul etmelisin. İyilik kendi başına değerli değildir. Doğru kişiye yapılmadıkça sadece tükeniş getirir. Sen herkese iyi davrandığında değerli değil, sıradan olursun. Ama doğru anda, doğru kişiye dokunduğunda İşte o zaman fark edilirsin. O zaman gerçek etki başlar. Bazen insanlar seni sevmiyor değil ama sana ulaşabilmeyi sevmiyorlar. Ve bu ikisi arasında dev bir fark var. Seni değil, sana olan erişimi seviyorlar. Sana değil, onlara ne sağladığına bağlılar. Ve bu farkı anlamak seni korur. Çünkü gerçek sevgi çıkarın sessiz kaldığı yerlerde doğar. Hayat sana hep öğretti. Ne kadar verimliysen o kadar değerlisin. Ne kadar işe yararsan o kadar sevilirsin. Ama artık o oyunu bırakıyorsun. Artık sadece işe yaramak değil, var olmak istiyorsun. İzin verilmeye değil, saygı duyulmaya değer buluyorsun. Ve evet, belki daha az kişi kalacak etrafında ama kalanlar gerçek olacak. Kalanlar seni sen olduğun için seçenler olacak. Çünkü artık sen seçiyorsun. Artık sadece alabilenleri değil, verenleri de görebiliyorsun. Artık hak etmeyeni affetmiyorsun. Ve bu acımasızlık değil, öz saygı. Unutma. Sen sınır çizmedikçe hayatına herkes müdahale eder. Sen hayır demedikçe başkaları senin adına evet demeye başlar. Ve en sonunda senin olmadığın bir hayatı yaşarsın. Bu yüzden şimdi dur, derin bir nefes al ve kendine şunu sor. Bugüne kadar kimin sevgisi uğruna kendimden vazgeçtim? Bu sorunun cevabı seni özgürleştirecek. Artık her şeyin bedeli var ve bu bedeli en başta sen kendine ödetmeyeceksin. Çünkü sen varsın. Sadece başkalarına değil, önce kendine iyi gelmelisin. Çünkü sen tükenirsen kimse seni yeniden dolduramaz. Ve şimdi artık biliyorsun, senin gerçek gücün çok şey söylemende değil, ne zaman sustuğundadır. Ama bazen mesele sadece stratejiyle sınırlı değildir. Bazen asıl problem seni şekillendiren o görünmeyen seslerde gizlidir. Çocukken duyduğun sözlerde iyi ol, sessiz ol, fedakar ol, herkes seni sevsin. Bu öğretildi sana. Sevilmenin koşulu görünmemekti. Gölgede kalmak, uyum sağlamak, hayır dememekti. Ve sen büyürken iyiliği bir varoluş biçimine dönüştürdün ama kimse sana bunun bedelini söylemedi. Kimse seni uyarmadı. Sessiz kalan sesini yitirir. Sürekli veren sonunda tükenir. Sen belki de sandın ki iyi olursan hayat seni korur. Ama gerçek şu, hayat iyi olmanla ilgilenmez. Hayat fark edilen olana şans tanır. Ve fark edilmek için bazen geri çekilmek gerekir. Bazen görünmemek en güçlü duruş olur. Bazen bir kelime etmeden ortamı terk etmek onlarca açıklamadan daha çok şey anlatır.
Zihninin derinliklerinde hala onay alma ihtiyacın varsa, seni en çok yoran insanlar bu ihtiyacı fark edip kullanır. Bil ki en tehlikeli insanlar senin kırılganlıklarını gören ama iyiliğini istismar edenlerdir. Sana ne kadar iyi niyetle yaklaşıyor gibi gözükseler de onlar aslında senin sınırlarını test eder. Bir kere susarsın, demek ki olur derler. Bir kere daha susarsın, bu kez hakkım sanırlar. En sonunda senin sessizliğin onların konfor alanına dönüşür. Oysa kendini savunmak bağırmak değildir. Kendini savunmak stratejik sessizliktir. Ne zaman konuşacağını, ne zaman duracağını bilmektir. Bazen bir tebessümle cevap verirsin ama içinde savaş başlar. Ama o savaşta yenilmemek için artık kurallarını sen yazmalısın. Çünkü herkes kurallara göre oynar ama kendi oyununu kuranlar kazanır. Hayat bazen bir satranç tahtası gibidir. Her hamlenin bir sonucu vardır. Ama herkes vezir olamaz. Kimi sadece piyon gibi ileri sürülür, gözden çıkarılır. Eğer sen de şu ana kadar hep ilk feda edilen olduysan, artık düşün, belki de yanlış tahtada oynuyorsun. Belki de oyun senin oyunun değil. Ama asıl soru şu, oyunu değiştirmeye cesaretin var mı? Kendini seçmek, bencil olmak değildir. Kendini seçmek, bugüne kadar görmezden geldiğin varlığını nihayet ciddiye almaktır. Ve bunu yaparken yalnız kalacaksın. Çünkü insanlara sınır koyduğunda önce seni anlamayacaklar. Eskisi gibi ulaşamayınca rahatsız olacaklar. Ama zamanla saygı duymaya başlayacaklar. Çünkü insanlar ulaşamadıklarına değer verir. Bu acımasız bir gerçek ama gerçek. Bugün yapman gereken şey belki de şu. Sessizce hayatından bazı insanları çıkarmak. Açıklama yapmadan, kendini anlatmadan. Çünkü açıklama çoğu zaman sana değil onlara hizmet eder. Ve sen artık kimseye hizmet etmiyorsun. Sadece kendine. O yüzden şu soruyu sor. Bugün attığın hangi adım seni sana daha çok yaklaştırıyor? Kim olduğunla ne kadar barışıksın, ne kadar kendinsin? Dünyada seni en çok yoran şey aslında başkaları değil, kendi içindeki çatışmalar. İçinde susmayan o ses, daha çok ver, daha çok sev, daha çok açıklama yap. Ama artık o sesi kısmayı öğrenmelisin. Çünkü o ses seni hep tükenmeye sürükledi. Şimdi sıra sende. Artık senin bir kararın olmalı. Hayatını kendin için mi yaşayacaksın yoksa hep başkaları için mi? Senin sessizliğin artık bir mesaj taşımalı. Ben buradayım ama her zaman değil. Sana açığım ama sınırlarım var. Seviyorum ama kör değilim. Yardım ederim ama tükenmeden. Dinlerim ama kendimi unutmadan. İşte bu duruş gerçek gücün tanımıdır. Ve unutma, gerçek güç sesini en çok duyuran değil, sesini ne zaman kullanacağını bilenindir.